Videoyun herkese tekrar merhaba. O'Neil arıyor. Ne diyeceksin yarram?
Ah, Brother O'Neill.
Kardeş ne diyorsun?
Fuck you, man.
Sana fuck you.
Whoa, whoa, whoa!
Anan.
You're the guy stealing contracts.
You burnt the farm, killed my brothers.
Ha.
You had too many brothers.
Oha, ne olmuş lan burada?
They needed culling.
You're fucking dead.
Abi what?
Aren't we all? We live and we die.
What?
That's our curse. Hey, you want to expedite the situation?
Abi arabalar niye seks yapıyor?
Come fucking find me.
What?
Vespucci Beach, Los Santos, you inbred hillbilly fuck!
What? What?
I'll be there, man. I don't know when, but I'll be there.
What the fuck? Bu ne? Bu ne abi? Niye arabam üst üste? Abi taşak mı? What? Abi bu ne? Abi. Abi yeni doğdum. Oyunu yeni açtım. What?
Ah, start, you piece of shit!
Allah'tan arabam öküz. Okey. E, elli bölümdür dediğim şeyi yapacağım. İlk önce arabamızı gidip e, upgrade diyeceğiz. En yakını burada. Hadi bakalım.
Breaking news. A pharmaceutical C E O.
Radyo güzelmiş admin kardeş. Ha, bir tane getaway vehicle'ımız olması lazım. Hızlı olması lazım. Aslı şeyin arabasını çalabilirim. Bizim zencinin. Hızlı bir şey lazım çünkü. Dört kapılı ve hızlı. Michael'ın da arabasını çalabilirim. O da hızlı baya. Aslında biraz param alıp öyle mi gitseydim ya şeye. <clears throat> O şeyleri, Lester'ın görevlerini de daha fazla gelirse, daha doğrusu assassination'lar daha sonra yapacağım. Çünkü ne kadar markete daha fazla para koyabilirsem o kadar daha iyi. İnternete girmem lazım. Ha, bu ilk ilk şeyimiz. İlk gittiğim Spray and Shop. Uçak mı çakılıyor? Ne, dur internete bakalım. Paramıza bakacağız çünkü. Money and Services. Şu. My Portfolio. Bavsak. Markets. Yok mu ya? Satmışım hepsini valla. Neyse. Neye harcadım ki lan paramı? Ha, bunda değildi ki, doğru. Repair. Aa, pahalı. Bir dakika. Armar'da önce ilk önce bir boyayalım amına koyayım. Araba çünkü yarak gibi. Bok gibi. Abi araba toparlanmıyor.
A- araba toparlanmıyor yani. Aslında bu güzel. Bu da güzel aslında. Bunu yapalım. Metal. Beğenmedim. Bu ne? Yok yok, bu güzel. Ya, arabanın yapabilecek bir şeyimiz yok. Yok, beğenmedim. Transmission. Race, Sport, Street. Turbo. Turbo istiyorum. Koy.
You are officially boosted, my friend.
Wheels. Offroad. Offroad yapalım ya. Abi burada çalan şarkıdan copyright yersen var ya sikerim Rockstar'ı. Yani gider ben sikerim. Brakes. İyi hadi yapalım. Engine. Engine'i bir coşturalım. Okey. Fender. Of, güzelmiş bu.
All about making a statement.
Okey. Grill. Evet, grill istiyorum aslında. Bu güzel. Hood. Karbon Hood'dan nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden etmiyorum. Arabayı tamamen siktiğini düşünüyorum karbon Hood'ların.
All dressed up and nowhere to go.
Ha. Okey, güzel, aldım. Xenon. Xenon da sevmem. Plate. Yellow and black. Bir de transmission bakıyorduk. Vites değişimi. Okey. Güzel. Oh, sonunda upgrade ettik. Renk aynı oldu. Az biraz ama yani önemli olan ruhu. Aa, bedava sprey yapmışım. Bedavaymış. Güzelmiş. Ama bak arabanın sesi değişti ha. Çıt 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 atıyor arada. Şimdi ara, kaçış arabası arayacağımıza e, ilk önce şunları yapalım. Diğer heist'ımızı bu hatırlarsanız. Güzel araba oluyor. Rengi pek değişmedi ama önemli olan arabanın içi. <coughs> Önemli olan iç güzellik abi. Bunu hayatta hep bileceksiniz abi. Önemli olan iç güzellik. Tabi arkadaşınız bak çok sevimli derse o kızla çıkmayın amına koyayım. O kız büyük ihtimalle beş yüz elli ton çeken bir kız abi. Gitmeyin. Tanışmayın yani. Sevimliyse beş yüz elli ton. Minimum. Gidin kendiniz tanışın. Arkadaşınız tanıştırmasın. Hayvan mısınız arkadaşım? Biraz taşak sahibi olun. Steal the tow truck. Aa, bu arabayı bırakacağız yani.
Ne haber abi?
Work, you piece of junk.
You piece of junk. Work. Görüşmek üzere.
Get out my truck.
Komikmiş admin kardeş. Bye. Heh. Koşarak iyi yetişirsin bana. Hadi bak bu herife de yol verdim. O kadar sana şans verdim ha yakalaman için. Bence yola buradan çıkılır. Yep, çıkılır. O kadar yol gideceğim, bak buradan temiz. Oh. Şey fark ettim ya geçen. Online'da oynuyorduk. Ee, tünelden geçince online'da, belki single'da da oluyor. Şey kesiliyor. G P S işareti hani böyle arkada böyle şimdi sarı ok falan var ya. Onlar gidiyor. G P S yok oluyor. Gerçek hayattaki gibi. Çok ince düşünülmüş şeyler. <clears throat> Çok da Allah müzik çalıyor. Ben de ne güzel çalıyor diyecektim var ya, o anda aklıma geldi. Da acayip stereotiplemişler her şeyi ya herifler. Hani zencinin arabasını çalınca hip hop. Böyle araba çekici böyle hillbilly bir herifin çalışınca country. Hani öyle stereotipin amına koymuşlar. Haklılar mı? Değiller. Haksız mılar? Hayır, o da değiller. İkisi birlikte. He, bunlar için yapıyorduk. Doğru. F B I'yi mı soyacaktık ya da bunlar mı F B I? Bunlar F B I'de, biz C I A'yı soyacaktık. Al kaçış arabası da buldum amına koyayım. Bunu da kaçmak istemiyorum ki. Not a scratch. Abi not a scratch'ti. Hiçbir yere... Ha, çarptım. Öyle deyince bir düşündüm. Kötü oldum. Ah, şuraya gidelim. Bu ne? Silah. Okey.
Tow truck is at the lot.
Ha, gizli bir yere saklayıp oraya gideceğiz. Okey. Bu şey olsun istemiyorum ya. Daha iyi bir araba olmamız lazım. Bu ne lan? Sen nesin hacı? Aha. Şeymiş. Acaba kullanılabiliyor muydu? <clears throat> Büyük ihtimalle kullanılabiliyor. Bu araba da hızlıymış ha. Şaka maka. Tabi benim yeni dizayn edilmiş turbo, e, içi güzel dışı bok gibi olan arabama benzemez ama Yapabilecek bir şey yok. Bu arada hala sesim yarak gibi geliyor olabilir. Ee, sebebini biliyorsunuz. Hala hastayım. Ama çekilebilecek durumdayım hani. O yüzden e, çekebildiğim kadar bölüm çekeyim dedim. Abi komikmiş öyle beni dövmeye çalışman filan. <laughs> Kardeş görüşmek üzere. Arabanı artık bir yerden bulursun hırsızlarla beraber. Ha, gizli bir yere saklayacağım bir de bunu. İlk önce bir şu silaha gideyim. Bu araba güzel. Hızlı. Beğendim. O yüzden çarpmamaya dikkat ediyorum. Çünkü bu arabayı kullanacağız. Ha, bizim silahçı. Hep bu silahçıya geliyorum ya. Her şeyi o silahçıdan aldım yemin ediyorum. Emekçi ya. Adam gibi adam. Buy three boiler suits. Okey, alıyorum.
I should probably remind you it's paying customers only.
Merhaba. Boiler suit istiyorum. Ha, Bruce Tops. Bu, bu renk daha güzel gidiyor. Okey.
They offered me a job in corporate.
Ha, çok komikmiş. <clears throat> Bunları da aldık. Okey, bu arabayı gizli bir yere bırakalım. Anan beach lan.
Spare something for an old.
Hop. Abi müziği açık kaldı.
Boiler suits can come off the shopping list.
Her şeyi de ben alıyorum ha. Diğerlerinde sıfır iş var. Işığı kapatalım. Okey, kapattım. Mikael'i arıyorum. Michael, Mark Getaway Kolay. Okey.
We have a getaway vehicle ready and waiting.
Good work, T. Where'd you put it?
Strawberry.
Strawberry ne ya? Abi niye çilek dedi? Abi herif çilek dedi sadece. Abi arabayı nereye koydum ve çilek dedi. What?
Don't I look sexy?
Çok seksi gözüküyorsun. Al bu yumruğumla daha seksi gözüküyorsun.
Holy shit!
Allah Allah. Azmış ya. Gelmişsin yedi bin yaşına. Dişlerin dökülüyor. Pişmaniye olmuş kılların. But don't I look sexy? Ha, çok seksisin.
Dur bakayım yeni şeye bakalım. Aa, düz yoldan hangi... Buna daha hızlı gidiyorum düz yolla. <sighs> F B I'ye gidiyoruz. Niye oraya gidiyoruz ki? Yine kapatamadım abi. Ha, oh be. Abi bir tane kanal yap. Copyright free müzikleri koy anasını satayım. Bunu hiç düşünmüyorsun ki. Her şeyi düşünmüşsün. Flip flopların animasyonunu bile yapmışsın. Bir tane copyright free müzik istasyonu koy. Oo ben onu açayım. yedi yirmi dört onunla dolaşayım. Mis. Yardır. Bu araba da güzelmiş. Biraz yavaşlayayım. Polis mi lan o? Polismiş. Abi ben sana çarpmak istemiyorum. Sen ani duruşlar yapacaksın. <clears throat> Al siktir.
That was entirely your fault!
Polis git. Allah aşkına git. Ama polis takip edesim var ha. Takip ediyorum lan polisi. Hadi bakalım. Köpek sus. Aa köpeğim vardı lan benim. Biraz dolaştırayım onu bir ara. Dur dur. Siktir et, polis takip et. Nereye gidiyorsun hacı sen? Merak ettim lan. Ee, hop geldi koydu valla. Vallahi geldi koydu. O herifi mi kovalıyor? Ananı! Abi o kadar yavaşlanır mı? Harbi herifi kovalıyor galiba. Aa herifi kovalıyor. At siktir. Ee ne yapacak? Ateş et. Tara. Öldün çık yap. Abi arkadan vurmakla iş olmuyor ki ya. Sana nerede öğrettiler? Bir bilmem ne pincer maneuver vardı, onu yap. Oo. Çarpmaktan üçüncü kere var ya milimle kurtuluyorum. O diğer araba hareket ediyor bu arada. Ben diyorum yanlış bir tagledim. Neyse kardeş, sen bunu yakalayabileceğini sanmıyorum. O yüzden görüşmek üzere. Ben diğer şeyi yakalamaya gidiyorum. Dur bakayım yanında neler var. Allah ateş ettim. Ateş etmeyecektim. Sticky bomb'um varmış. Güzel. Aa isyan çıktı orada. Adamlar birbirine dalacak. Aha. Buldum. Vallahi buldum diğer arabayı. Steal the garbage truck ha. Steal. Dur bakayım. Dur dur. Şş. Bir şey yok, bir şey yok. Oha elinden çaldı.
Run! You don't want to end up in the back of this.
Move!
Ya abi çöp kamyonunu çalmışlar. Çöp kamyonunu senin maaşından alacaklar sanki. Kurtarsan ne olur, kurtarmasan ne olur yarram. Çöp kamyonu ya. Ah siktir, bu tarafa da polis geliyor. Bir de demiş niye polislerin üzerine yürüyorsun? Abi onlar benim üzerime, üzerime yürüyor. Sen bayağı zekisin. Aniden pıt diye az önce gördüğün gibi spawn oluyorlar. Yapabileceğim bir şey yok o durumda. Var ya, sana sticky bomb atasım var. Ama atmayacağım. İnsanlığımdan. Hop. Okey. üç beş polisi orada madar ettik. Da ana yoldan çıkmam lazım. Ana yolda çok polis oluyor. Gerçi burası da ana yol ama. Buradan böyle dönelim. Çünkü ana yola girmek istemiyorum. Lan bir şey olmaz, arabana dokundum. Gerçi çöp kamyonuyla dokunmak da biraz. Tam da sen de benimle atarlaşma amına koyayım.
That is beyond annoying.
Allah iyi, polisin geldiğini gösterdi bana. İyi lan, herif beni korumuş. Canımsın. Sana sticky bomb atardım ama polis gelecek, o yüzden atmıyorum. Bakayım. Aynen atmıyorum. Olsun, canımsın. Ben seni sevdim kardeşim. Bir numarasın gözümde. Hop hop hop.
Bullshit!
Sen aynen bullshit. Aynen bullshit. O fren demiştim ben ona. Leave the garbage truck. Bunda da not a scratch varsa yarrağı yedi. Aynen undented. Indas yüzde yüz yedi yapmışım bak. Kaliteye bak. yüzde yüz yedi. Şimdi telefonla bir conference call yapalım. Abi bunlar copyright yiyeyim diye mi uğraşıyorlar ya?
Sanitation truck's there now, so don't you bother.
Ne? Ne? Kan mı istiyorsun? Olay mı istiyorsun? Olay mı istiyorsun? Olay mı istiyorsun? Ha? Ha? Olay mı istiyorsun? Olay mı istiyorsun? No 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 no. Ha? Olay mı istiyorsun? Hayvan evladı. Olay mı istiyorsun? Ha? Ha?
Fucking cocksucker!
Amına kodum. Böyle ne uğraşıyorsun? Yarrağım ya. Allah Allah, sakince vurduk yani. Çık, sinirlendim zaten.
Crap! It's just a possession.
Ver arabayı.
Let it go. Now! Goose.
Şimdi sonuncu adama gidelim. Bir tane kaldı galiba. Aynen bir tane kalmış. İnşallah hareket eden bir şey. Hareket eden şeyi çalmak daha zevkli oluyor. Araba filan. Elmas. Para. Hop. Oyunda araba sürüşüm iyileşti mi? Bana mı öyle geliyor? Bana öyle geliyor. Bana öyle geliyor. Bana öyle geliyor. Bana öyle geliyormuş. Tam dediğim anda da koymam çok. Yani de derken düşündüm ya. Dedim ben bunu dedim var ya, yedi yüz zincirleme kaza yapacağım. yedi yüz araba birbirine gelecek. Kan çıkacak. Bir çocuk öksüz kalacak falan dedim yani. Allah Allah. Buradan ne tren geçerdi. O trenin amına koyayım ya. Düşündükçe sinirleniyorum o görevi ya. O San Andreas'taki o tren görevini kim kodladıysa elleri kırılsın. Açıl. Dur bakalım buradan. Bir ara tekrar golf oynamak istiyorum. Sinirlenmeden. Michael'la oynayacağım. Zenciyle oynanmaz abi golf. Zenciyle golf mu oynanır? Sonra Tiger Woods gibi anca karı sikiyor. O kadar. <clears throat> Aa, satın alabileceğim bir yer. Ya da satın aldığım bir yer mi? Satın aldığım bir yer. Ha doğru. Şeye geldik lan. Vespucci Beach. Hop! Direkt Vespucci Beach'e gelmişiz. Direği de oraya niye koyuyorsun ki? San Andreas Belediyesi çöp beyler. Çalışmıyor. Ne paniklediniz ya. Dokundum yani. Cidden direğe dokundum. Hatta geri çektim üzerine. Bu ne? Buy three mask. Okey. Aa, bu güzelmiş. Bunu alıyorum. Param yok. What?
Stop by the hotel later.
What? Say what? Nasıl param yok ya? <laughs> Harbiden what the fuck are you? Yani what? Ne param yok ya?
Dur, sende para vardır.
What happened to this guy?
Bakayım para var mı sende? Sende para yok. Ben öldürmedim.
Oh my lord!
Para olabilecek. O nereden para bulunuyor? Görev yapıyorum.
You know, I thought this town would have more weird people.
Ugh, whatever.
That's inconsequential.
Allah Allah. Parayı nereden bulacağız? Ver motorunu bakayım. Daha ucuz maskeler var mı? Sikko maske alacağız o zaman. Harbiden sikko maske alacağız. Yapabileceğimiz bir şey yok. Hop. <laughs> Nasıl bir şey? İyi oldu. Failladım.
Diet sodas are actually worse for you, you know. That's inconsequential.
Çalamıyor muyum? Abi çok pahalı benim için bunlar. Hani bir bunu alabiliyorum. Veya bunu. Aa, elli dolar. Tamam, alabiliyorum.
Mom, I miss my old I need a man so...
Bu güzel. Aa, üç tane alabiliyorum. Tamam.
That's inconsequential.
iki. doksan sekiz. Ananı sikeyim. Ha, alabiliyorum. Okey. üç tane aldım. Oh, yetti lan param. Oh yes. Kıçı kışına para yemeyi. Oğlum fakirlik ya.
Just to say, I got us some headgear for this masquerade balls up.
Okay, that's everything. Come back to the lot and I'll talk you through the plan. When we get the stuff, Steve says we gotta take it to Devin Weston, guy we met at that interrogation. It's a big investor or something.
What in God? Are you high?
Yemin ediyorum. Abi, nefret ettim senden. Al taşaklarına. Nefret ettim abladan ya. Sinirimi bozdu bir anda. Gördüm. Lan senden de nefret ettim.
Let's go, Cupcake.
Al. Al al. Al al. Gençliğin problemi bu işte. Direkt taşakları yiyor.
Police! Help me!
Okey. Ee, bakayım ne kadar olmuş. Neyse, burada bırakıyorum. Ee, bir sonraki şeyde ee, bakalım ne yaparız. Bakayım. İlk önce bunu yapabiliriz aslında. Bir tane bu. Sonra da bu ne? Rampage. Aslında bir rampage yaparız. Yoldan da e, buraya gideriz. Ama bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.